Bağdat almalarını bir anlatır mısın Osman? O da ilginç bir
Of.
Evet.
hadise.
13. yüzyılın ortalarına gelindiği zaman Moğol İmparatorluğu artık tek bir merkezden yönetilemeyecek kadar büyümüştü. Mengü bu durumda kardeşlerinden birisini Kubilay'ı Çin'e gönderirken diğerini de Hülagü'yü İran'a gönderdi. Hülagü'nün iki önemli vazifesi vardı. Birincisi Alamut'u ele geçirerek İsmaili hakimiyetine son vermek. İkincisi de Bağdat'ı ele geçirerek Abbasi hilafetine son vermek.
Haşhaş.
1255 yılı sonlarında Hülagü yaklaşık 200 bin çadırlık bir Moğol'la birlikte Ceyhun'u geçerek İran'a girdi. Ve kısa bir süre sonra Alamut'u kuşattı.
Dini neydi Hülagü'nün?
Hülagü Budist olduğu son araştırmaların ışığında güçlenmiştir.
Budist değil mi? Budist değil mi? Evet.
Evet, evet.
Eşi Hristiyanmış ya, en önemli eşi.
Tokuz Hatun Nestori'ydi. Evet.
Hatta şey diyorlar, karısı bayağı çalışmış onu da Hristiyan yapmaya ama en sonunda Budist.
Fakat Pelin Hanım da epey çalışmış Moğollara.
Evet.
Bravo.
Şeyin sonra
Çok ilgi duyduğum bir alan.
Evet. 1256 yılı sonlarında 10 Aralık 1256'da Alamut'u kuşattı ve ele geçirdi. Buradaki İsmaili hakimiyetine son verdi. Son İsmaili hükümdarı Rükneddin Hürşah'ı da Büyük Han'a gönderdi. Ardından Bağdat'a yürüdü.
Alamut'u yıkıyor değil mi?
Alamut'u yıkmıştır, evet.
Şu anda harabe, yıkıntı halinde.
Evet, harabe halindedir.
Sonra Bağdat'a yürüyor. Bağdat'a yürüyor.
Bağdat'a yürüdü.
Evet.
Bağdat'ı kuşattı ve Şubat
Bu arada Kavga Sevenler Derneği'nden davet geldi size.
Ne güzel. İlber Hoca'yla kavga etmeye devam edeceğiz bu konuda.
evvela Abbasi Halifesi El-Mustasım Billah'tan teslim olmasını istedi. Halife buna red cevabı verdi. Bunun üzerine Bağdat'ı kuşattı ve Şubat 1258 yılında Bağdat'ı ele geçirdi. Halife son bir teşebbüsle şehir düşmeden önce dışarı çıktı ve teslim oldu ama bu halifeyi kurtarmaya yetmedi. Şehir yağmalandı ve bazı rivayetlere göre 800 bin kişi bu sefer sırasında katledildi.
Halifeyi ne yaptılar?
Halife evvela esir edildi, hanın huzuruna getirildi ve bir yani hazinelerini yerini söyledikten sonra da bir çuval içerisine konuldu. Dövülerek kan akıtılmadan öldürüldü.
Halife özellikle şey sormuyor mu? Altınları getiriyor. Bu altınlarla neden siz işte ordularınızı yapmadınız, şunlarla neden bize karşı savaşmadınız gibi bir de aşağılama. O da rivayet herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani düşünsenize adamın altınlarını alıyor ama.
Şeyin, bir de ihanet var değil mi yani şehrin düşmesinde, Bağdat'ın düşmesinde?
Bu nakledilir ama Bağdat'ın dışarıdan yardım almadan tutunabilmesi imkansızdı. Güçlü bir orduyla Hülagü Bağdat'ı kuşattı ve halifenin hizmetinde ancak 8-10 bin kadar kuvvet olduğu söylenmekte.
Bir de Türk komutan var, Karasungur diye.
Evet, evet,
Yani o da enteresan. Moğol ordusunda bir Türk komutan var, Sultancuk. Karasungur'a mektup yazıyor. Bak öbür şehirlerin başına gelenlere şey yapın, dikkat edin, teslim olun. Karasungur reddediyor. Yani iki tarafta da Türk komutanlar var.
evet.
Halifeyi atların altında
Çuvala konup atlar çiğnemek, tepelemek suretiyle öldürülmüştür.
Yani oradan kaçan halifelerin Memlük ülkesine gidiyor.
Evet, hanedandan bazı üyeler Memlüklere, Mısır'a sığınmıştır.
Ya hilafette nasıl hanedan oluyor yahu Allah Allah.
Ya hanedan o.
Getirildi, o hale getirildi.
Hilafet falan değil ki o. Babadan oğula geçer mi?
Evet.
Geçmez.
Krallık.
Tabii krallık yani. Emevilerle başladı. İslam dünyasının derdi orada devam etti.
Evet.
Hocam Bamyan'da da mesela bütün hayvanları katlediyorlarmış.
Şehri nasıl yakıp yıktılar?
Çünkü özellikle Cengiz Han'ın en sevdiği torununu öldürdü diye. O da bu şeyde gizli tarihte yazıyor.
Evet,
Hayvancağızların ne suçu var düşün.
Bamyan kuşatması çok ilginç. Cengiz burada, evet, Çağatay'ın oğlu öldürülmüştür. Ve bunun üzerine Bamyan Afganistan'da.
Bamyan. Neredeydi Bamyan? Ha, o zelzele olan yer meşhur.
Afganistan'da ve evet. Şehir yerle bir edildiği gibi uğursuz sayıldığı için hiçbir ganimet alınmamıştır. Moğollar genellikle ele geçirdikleri şehirlerde her ne bulurlarsa almışlardır ama şehir uğursuz silahı edilmiştir.
Peki hocam, bunlar niye dünyanın her tarafına saldırıyorlar?
Evet.
Ve insanları öldürüyorlar, vergi toplamıyorlar dolayısıyla.
Ya vergiye ihtiyaç yok ki.
Çalışacak adam bulamıyor. Niye saldırıyor bunlar?
Aslında dünya hakimiyetinin kendilerine verildiğine inanıyorlar.
Ha, o mühim.
Doğudan batıya kadar evrensel bir hakimiyet anlayışına sahip. Bizim cihan şumul dediğimiz universal bir hakimiyet anlayışı. Güneşin doğduğu yerden battığı yerlere kadar, ki eski Türk devlet telakisinde de böyledir. Yani her yerin kendilerine tabi olmadığı takdirde ele geçirilmesi gerektiğine, bunun da eğer teslim olmazsa savaşla olmasına inandıkları için.
Yani bir tür, bir çeşit dini veya bir sosyal gereklilik mi? Bunların her tarafa saldırmaları.
Siyasi, dünyevi hakimiyet diyelim, daha doğrusu tanrısal dünya hakimiyeti. Göktürk metinlerinde de geçiyor. Yani dünyaya hakim olmak.
Tanrı bize verdi bu dünyayı diyorlar. Bir de şey var mesela bizim Türklerde filan sefere giderler, belli bir süre sonra merkeze dönerler. Bunlar da öyle yok. Çoluk, çocuk, at, deve, koyun sürü halinde gidiyorlar. Mesela orada biraz önce minyatürleri vardı, Moğol minyatürleri. Gece konaklıyorlar kadınlar yanlarında. Yani yıllarca sürüyor sefer. Yani o yüzden de başlangıçta o vergi mergiye ihtiyaç duymuyor. Nasıl olsa ne lazımsa yağmayla alıyor.
Oradan oraya gidiyor sürekli.
Tabii Bağdat'taki
Ama mesela
Efendim Köse Dağı Savaşı'na geleceğiz sevgili seyirciler.
evet ama mesela bir anlamda da Cengiz Han'ın kanunu var ve orada bir taraftan evet bunlar seferi hayat sürüyorlar ama bir taraftan da mesela bir yere gidince hayvanların doğum yaptığı zaman da onlara avlanma yasağı getiriyorlar.
Asıl konumuz o.
Yani böyle enteresan kanunları da var.